Bu videoda slot komutunu göreceğiz. Slot komutu ST5 versiyonundan itibaren eklenen bir komuttu. Örneğin şöyle bir line çiziyorum. Slot kanalları oluşturmak için hole komutunun altında yer alıyor slot komutu. Bu daha çok montaj ortamında slot ilişkileri, yani path relationship dediğimiz bir yolu takip eden ilişkiler tanımlamak için kullanılır. İki farklı slot açabiliriz. Bir düz bitimli, iki arc and radüslü slot kanalı oluşturabiliriz. Birinci aşamada şuradan slot genişliğine giriyorum. Onay verip sketch'i seçip yönünü, katı yönünü, keseceğim katının yönünü göstermem yeterli. Sağ klikte de onay veriyorum. Şöyle bir slot kanalı oluşuyor. Editlemek, düzenlemek için slotu seçip slot yazısının üzerine tıklamanız yeterli. Buradan profili editleyebilirsiniz. Profili otomatik bu arada ölçü verir. Veya slot options deyip counter bore resize derseniz şu şekilde, örneğin 30'a 30 diyelim. Şu şekilde slot ağzı açabilirsiniz veya bunu tersten oluşturabilirsiniz. Onay verip sağ klikle işlemi sonlandırabilirsiniz. Bunu istediğiniz şekilde senkron teknolojiyi kullanarak revize edebilirsiniz. Slot komutu bu şekilde kullanılır.